Nehir Tekin'in final maçındayız. Yayın attı mı? Ha?
Bu gruba.
Yo atmadım, sen atsana.
Her şeyi ben mi? Ben takip etmiyorum ki.
Atayım mı? Atayım.
Mükemmel ha.
Sinematik.
Yok lan. Sen bu oynatınca düz duruyor ya.
Tamam ha işte ne? O işte iPhone'un şeyi özelliği.
Sinematik abi. İşte abi.
Kimse takip etmiyor.
<laughs> Parayı boşuna verdim.
Yok.
Amına koyayım zahmet.
Nereden açıyorsunuz oğlum siz yayını?
Çok küfür etme de. <laughs> Çok da ses etme de.
Hı? Kimse yok lan de.
<laughs> Ya kimse de olsun.
Oğlum bana niye bu kadar çıkıyor ya?
Ne bileyim oğlum ya.
Kanka Cem'in ucu nerede?
Bunu gözüküyor.
Kanka.
Mustafa iyi misin? Vallahi idare eder, hala çok çekiyor bacağım ya.
Senin ben brado.
Neyse ben Nehir çekeyim. Siz beni boş verin.
Büyüt artık.
<laughs> Kanka şey yapıyor her çekişimde.
Anlat. A, a.
Ben de Nehir'e azıcık fotoğraf çekeyim ya.
Konuşamadım.
Gariban.
Çok uzak bilseydim şey aşağı inerdik.
Aşağı inseydik keşke ya. Şu korttan çeksek hiçbir şey demezlerdi bence.
Bence de. Hafiften hafiften büyüteyim.
Bitmiş oğlum, son maç değil mi zaten?
Heh.
Son maç değil mi bu?
Ben size scoreboard bilgilerini vereceğim arkadaşlar. Gerçi ben de çok göremem de vereceğim bir şekilde.
Ben görüyorum ben görüyorum.
Evim çıkıyor bir saniye.
Ama iPhone'da bir şey olmaz stres zaten. Şey yapıyor.
Değil mi iPhone? <laughs>
Şey yapıyor zaten. Engelliyor onu. sıfır sıfır hala. Oy güzel, üç sıfır.
Ben bu maç değil ya. Ha, Muhammed yenildi yenildi. Şey, ben şu an maç çocuklar da
Bir puan aldı.
O tam eğilirken arka toyu bir koysa.
Sen on, Yankı sen on numara mı yoktu, neyi göreceksin?
Kim diyor onu ya?
<laughs> Her neyse.
Ayıp ediyor.
<laughs> Şey iPhone'un kamerasıyla görüyor zaten. <laughs> Ne kadar garip bir guard alıyor lan rakibi.
Abi.
Kanka üzerine çekmeye
Maymun.
Dedim ya ben sana.
çalışıyor.
Evet.
Altı.
Bravo, altı bir, çok güzel. Çok iyisin Nehir.
Abi. İkinci süre mi bu? İkinci sürse gelecek ya.
Yok.
Vallahi gelecek.
Çok çıkmıyor. Artı bir daha aldı.
Yumruk atacak.
altı iki oldu.
Kanka yumruğu iyi veriyorlar da Yankı'nın yumruklarını niye vermediler?
Ben iki tane ciğer çektim abi, benim yumruklar neredeydi?
Evet evet şu ciğer sıktım. Bozdu.
Çok boşa gidiyor şu an.
Kaç saniye var?
Ee, kaç saniye var? Görmüyorum o kadar. on yedi saniye galiba. on beş saniye var.
Ee, on beş, on beş.
Yani on beş saniye var. altı dört oldu.
on saniye var.
Şimdi kalkacak. yedi, yedi dört.
Acımıyor ya.
yedi dört şu an önde galiba. Aynen.
on saniye var. dokuz dört.
dokuz dört oldu.
Oo.
Önde. Son beş saniye.
dokuz dört hala.
dört saniye. Yere düştü.
ona dört.
ona dört oldu.
İlk round bitti.
İlk roundu aldı ona dört. Bravo Nehir.
Bravo Nehir.
Bravo Nehir.
Al.
Vay le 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 le.
Kaç kişi var?
yedi.
sekiz oldu.
sekiz oldu. Beşiktaş, Liverpool.
Kişileri görebiliyor musun ya?
Yok.
Harbi mi?
<laughs> YouTube çöp ya.
Çöp ya.
TikTok'tan açalım bir dahakine. <laughs>
Twitch'ten açalım.
Bu kim lan? Oyun görevlisi sana selam verdi. Hoş geldin kanka.
kırk beş kırk beş.
<laughs>
Nereden açıyorsun lan bu yayınları?
Hoş geldin. YouTube'dan kanka şey, bir tane hesap var, oradan açıyorsun.
Abi.
Bilmem. İzleyebilirsin.
Sana kalmış yani.
Ben çekemem.
Ama telefonum sonunda mıydı o zaman?
Benim bu saatte mesela... Aa harbiden.
Ne?
Sen bu antrenmanda olması lazım şu an aynısı.
Kesin. Antrenman yok kesin.
Yo hayır. Ercan'dan antrenmanda.
Maçı izliyorlardır oğlum.
Olabilir evet. Ama ben ama bence girmedi hiç antrenmana.
Hani normal bir şey mi?
bir sıfır.
Bak.
Ha.
Yok lan, maçı izliyorlardır.
<clears throat> Sanmıyorum ya, Ömer abi izletmez. Yani izletmiyor.
Niye izletmiyorsun oğlum bu adam?
Kanka izletmiyor. Senin Avrupa'yı bile izleyemedik biz. Dedi ki ma- şey antrenmandan sonra izlersiniz dedi.
O zaman ayıp et.
Ama izletiyor da helal olsun. Allah razı olsun. bir sıfır hala önde Nehir.
Son elli dokuz saniye.
Nehir daha yemek yemeye gideceğiz.
Oo gelmedi Samsun'a.
Gelmedi, Allah'tan gelmedi. üç sıfır.
üç sıfır. üç sıfır önde. Ayhan Hoca taktik veriyor.
Full H D.
Niye bilgi verdi?
<laughs> Ne bileyim.
Ver bir yani.
Oğlum.
beş sıfır.
Oğlum her şey.
Oğlum.
Tam sen oğlum sen ciğer söktün, sana niye vermediler?
Oğlum benim yumruklar niye şeydi?
beş bir oldu. Önde hala Nehir.
Ve seninki daha netti biliyor musun?
Oğlum ben yumrukları çok güzel hatırlıyordum.
Benim şu an iki ayağım da sakat ha. Sola da bir şey olmuş.
Bir şey olmuş.
<laughs> Kalkınca fark ettim. beş bir hala. Puan yok. Ee, son yirmi beş saniye galiba.
At yok ya.
Oy, sekiz bir.
Gelmedi. sekiz bir.
Gayet güzel Nehir, bravo. on beş saniye, on dört. Güzel yeme. Gayet güzel. Bekliyor. Oh be, gelse güzeldi. Oy, on bir bir.
Tamam geldi on bire bir. P F G gelir mi?
Oy. Oy, gelir mi?
Gelmedi. Tamam bitti maç, bitti zaten.
Ah be, gelmedi.
on bire bir bitti.
Güzel, on ikiye bir oldu.
on ikiye bir.
Ne bir puan?
on ikiye bir de bitti.
Allah için bir puan.
Ve bitti. Oo.
Oo, çok güzel.
Bitti.
Bravo Nehir.
Evet, Ne- Nehir de şampiyon, bravo. Tebrikler Nehir.
Bravo beyler.
Kutlarım.
Kapat.
Bravo beyler.
Bravo Nehir.